Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle harika bir kebap tarifiyle geldim. Burada dana kıymam var. Orta yağlı. Biraz yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra biber salçası ilave ediyorum. Tuzunu, baharatlarını arzumuza göre ilave edelim. Yeni bahar, toz kırmızı biber, karabiber. Baharatlarınızı dediğim gibi arzunuza göre ilave edebilirsiniz. Ve bunları yoğuruyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Onu biraz harcı yoğurduktan sonra buraya kapya biber doğradım. Sivri biber, çarliston ve biraz da soğan doğruyorum. Bunları rondodan geçirip üstüne ilave edip tekrardan güzel bir şekilde yoğuracağım. Evet arkadaşlar, harcımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağlı kağıdın üstüne serdim harcımı. Şöyle aparat yardımıyla kesiyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu 180 derece ısıtılmış fırına alt üst ayarda veriyoruz. Tabi fırına göre değişkenlik gösterebiliyor.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi harika oldu gerçekten. Pişmesi de o kadar güzel. Adı güzel bir kebap oldu. Ve soğan eşliğinde harika bir menü. Davet sofralarına yakışacak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı iftarlar.